Varsa götüren mi onu?
Ya.
Anneye mi verelim? Koyama be kardeşlerin yanına. Kaç tane sahibi?
Beş.
Beş. Ki- Kiki de geliyor. Gel buraya. Kiki gel buraya de.
Geliyor.
Kiki nereye gidiyor? Gel de Kiki'ye.
K.
Kiki gel de baby'lerin yanına.
B B. B B.
Ne ellim onların onlar kızım.
Hadi yemek verecek herhalde ona.
Kiki'ye mi vereceksin?
Ya.
Elinden ver o zaman, al hadi. Ver de elinden ver hadi.
Bir tane al, bir tane, bir tane.
Bir tane. Heh.
Kiki gel, Kiki gel.
Git Kiki'ye ver.
Gelmez ki oraya. Onlar yemez, onlar yemez.
Ne kızım, onlar daha baby ya.
Gel bunu ver, gel.
Kiki'ye ver.
Akıllı çocuk.
Verdin mi?
Yemeyecekmiş. Şurada bir, şurada bisküvi var Önder.
Abiye sor hadi.
Kutusu. Ha, al, al. İçinden bir tane ver kıza.
Hı, ya bundan mı?
Gel, gel, gel.
Ha bundan mı? Ha. Ha. Ver Kiki'ye bunu.
İkiyi vereceksin, gel.
Git Kiki'ye ver. Hadi.
Bak böyle ağzını böyle elini koy.
Tut elinden ver.
<laughs> Ne yapıyor, yedi mi? <laughs>
Koy yerine. Koy. Bak yerine de koyduk. Yani sonra abiye de götüren birini alabilir miyiz de bir tane please de.
B.
Bir tanecik az daha büyüsün ondan sonra. <laughs>
Hemen alam kaçam de. Heh. Dayıcı tut. Kaçırma. Tut. <laughs> Tutamadın mı? Ama Kiki bakıyor sana.
Kiki cici köpek, cici köpek. Ulan şunu bak, hiç korkmuyorlar. <laughs> Böyle yap, böyle yap, böyle yap. Gel, gel, bir şey yapmaz, bir şey yapmaz, gel. Ha, aferin Kiki de. Aferin Kiki. <laughs>
Giden mi Gali?
Ya. How.
Alan mı? Vermiyor ama Kiki, Kiki ağlas annesi.
Onlar karnı acıkacak biraz, süt içecek onlar, süt.
Süt içeceğim sonra. Hani bizim süt yok ki.
Az daha büyüsün ondan sonra. Götürün bir iki gün. <laughs> Yoksa ölür. Süt içmezse.
Hani please demedin, please. Please de. Please bir tane de.